Bugün yengeç burçları için içsel duygu ve sezgilerin ön planda olacağı bir gün. Kendi hislerinize odaklanarak içsel bir denge bulmak için fırsat yaratabilirsiniz. Meditasyon veya doğa yürüyüşü gibi aktiviteler zihinsel ve ruhsal sağlığınıza iyi gelecektir. Ailevi konular gündemde olabilir. Sevdiklerinizle iletişimde daha hassas ve anlayışlı olmaya özen gösterin. Küçük anlaşmazlıkları büyütmektense birlikteliği güçlendirmeye yönelik adımlar atmakta fayda var. İş hayatında da duygusal zekanız sayesinde takdir toplayabilirsiniz. Takım çalışmasına odaklanarak verimli çözümler üretebilirsiniz. Ancak aşırı hassasiyetiniz bazı durumlarda sizi zorlayabilir, bu yüzden duygularınıza karşı objektif yaklaşmaya. Genel olarak bugünü kendinize ayırarak geçirin. Hem bedensel hem de ruhsal huzur bulma şansınız yüksek oranda. Unutmayın, kendinize gösterdiğiniz özen, çevrenizle olan ilişkilerinizi de olumlu etkileyecektir.